Asialogy ile Korece derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde sıfatlara giriş yapacağız. Sıfatlar dersini bir, belki iki veya üç derste bitireceğiz. Bu ilk dersimiz, bu dersimizde bir sıfatın ne olduğunu, soru halini, olumsuz halini ve e, resmi formunu ve cümle sonunda nasıl kullanıldığını göreceğiz. Sonraki derslerimizde ise niteleme halini ve samimi formlarını, geçmiş zaman halini inceleyeceğiz. Önce sıfatın ne olduğundan bahsedelim. Biliyorsunuz ki ismi niteleyen sözcüklere biz sıfat diyoruz. Mesela kırmızı araba dediğim zaman kırmızı kelimesi arabanın rengini niteleyen bir sıfat veya hızlı uçak, yavaş adam, zor soru yapılarındaki hızlı, yavaş, zor sözcükleri de birer sıfattır. İşte bu sıfatları bu dersimizde cümle sonunda kullanmayı öğreneceğiz. Bir isimden önce, yani hızlı uçak gibi bir uçak kelimesinden önce hızlı sıfatını getirmeyi ise e, gelecek derste veya bir sonraki derste göreceğiz. Çünkü sıfatlar biraz kapsamlı. E, ben bu dersi iki veya üç videoda bitirmek niyetindeyim. Bu ilk videomuz. Ben size hatırlarsanız daha önce Korece'de fiillerin de sıfatların da da mastar ekiyle bittiğini söylemiştim. Hatta tüm sıfat ve fiillerin çekimleri de aynı şekilde oluyordu. Bu yüzden de bir kelimenin yazılışından onun fiil mi sıfat mı olduğunu ayırt edemezdik. Ne yapacaktık? Kelimeyi öğrenirken fiil mi sıfat mı onu da öğreneceğiz. Örnek veriyorum. Nasıl ki biz çek dediğimde siz bunun kitap olduğunu biliyorsunuz ve çekin kitap manasında, yani bir isim sözcük olduğunu biliyorsunuz. Çek diye bir fiil yok. Çek diye bir sıfat yok. Bu bir zarf değil. Bunun bir isim olduğunu bilerek öğreniyorsunuz. Aynı şekilde da ile biten kelimelerin de e, sıfat mı fiil mi olduğuna dikkat edeceksiniz. Korece'de biz daha önce fiillerin zaman çekimlerini gördük. İşte resmi formunu gördük. Ayo oyo çekimlerini gördük. Geçmiş zaman yapısını gördük. Bunların hepsi sıfatlarda da aynı mantıkla yapılır. Ben gene de hatırlama olsun diye ayrıca sıfatlar için de inceleyeceğim. Şimdi biz daha önce renkleri anlatırken kırmızı olmak, sarı olmak, yeşil olmak, mavi olmak gibi şeyleri gördük. Orada şöyle bir şey söylüyorduk. Mesela kırmızı için ne diyorduk? Balgan sek diyorduk. Sek ne demekti? Renk demekti. İyi de kardeşim, bu durumda balgan ne demek? Balgan, sek. Sek renk demek. Balgan esasında balgan kısmı kırmızı demek.
Nasıl ki hızlı uçak dediğim zaman işte uçak kelimesini çıkarın yerine sek getirin. E, hızlı kelimesini çıkarın yerine balgan getirin. Balgan sek, kırmızı renkli, kırmızı renk, kırmızı renkte anlamında kullanıyoruz. Yani ben balgan sek çek dediğim zaman kırmızı kitap diyorum ama Türkçe çevirirken böyle çeviriyoruz ama esasında kırmızı renkte olan kitap veya kırmızı renkli kitap demiş oluyorum arkadaşlar. Peki bu durumda şu soru gelecek. Balgan neye dayanarak balgan oldu? Bunu da şöyle anlatalım. Önce bir tane örnek kısa bir cümleyle görelim. 제 책은 빨갛다. Benim kitabım kırmızıdır. Burada C benim demek. Bunu biz Co E şeklinde de söyleyebilirdik ama Co ile iyelik eki olan E birleşerek C haline gelir arkadaşlar. C benim, çek kitap benim kitabım, ın geldi konulaştırma ekini getirdik. Bakın burada balgata. H harfinden sonra D gelince ikisini beraber T olarak okuyacağız. O yüzden balgata diye okuduk. Balgata esasında kırmızı olmak demek. Yani siz sözlükte kırmızı diye aratırsanız size bunu gösterir. Balgata olarak bu şekilde gösterir. Bu kırmızı olmak sıfatının mastar halidir. Şunu da belirteyim. Korece'de sıfatlar olmak ile söylenir. Yani hızlı olmak, yavaş olmak, kırmızı olmak, ne bileyim uzun olmak, kısa olmak, şişman olmak diye çevrilir. Biz yani kırmızı demeyiz. Bu balgatayı burada gördüğün zaman karşısına kırmızı diye yazmayın. Kırmızı olmak olarak yazın ki daha anlaşılır olacaktır. Daha sonra anlayacaksınız bu neden olduğunu. Bu konuya biraz daha değineyim ki sıfatları tam manasıyla anlayın. Bakın ben burada bir sıfatı hiçbir çekime uğratmadan, resmi hale sokmadan, samimi forma sokmadan doğrudan sözlükteki mastar haliyle kullanabiliyorum. Yani 제 책은 빨갛다, benim kitabım kırmızıdır anlamını verdi. Doğrudan bu şekilde cümle sonunda bir sıfatı kullanabilirsiniz. Fakat bu yaygın bir kullanım değil. Biz bunun yerine resmi formunu yaparız veya samimi formunu kullanırız. Onları zaten kullanmayı biliyorsunuz fiillerden dolayı. Bu derste resmi halini tekrar göreceğiz. Şimdi burada Balgansek'e geri dönmek istiyorum. Onu çünkü gelecek derste inceleyeceğiz. Burada aklınıza soru kalmasın diye onu cevaplayayım. Biz balgansek dediğimiz zaman oradaki balgan işte buradaki balgatanın nitelik eki almış halidir arkadaşlar. Bunu bir sonraki derste inceleyeceğiz ve artık işte güzel kadın, ne bileyim uzun adam, yavaş araba, ağır kitap yapılarında da e, nasıl bir çekime uğrandığını göreceksiniz. Bazı arkadaşlarımız şunu diyebilir. Hocam diyor balgata kırmızı olmak, Ben balgansek yerine balgatasek diyemem mi? Diyemezsiniz. İşte Korece'de böyle bir farklılık var. Balgatayı mutlaka çekime sokacağız. Fakat o bu dersin konusu değil. Gördüğünüz gibi bir cümlenin sonunda ben bir sıfatı aynen bir fiilmiş gibi hiçbir çekime uğratmadan doğrudan kullanabiliyorum. Ne anlam verdi? Benim kitabım kırmızı olmaktır. Benim kitabım kırmızıdır demek istedim yani. Bir oluş bildiriyor çünkü. Tamam. Ekranda tabii altı tane kelimemiz var. Onları da görelim. Bu derste kullanacağız. Sada ucuz olmak dediğime göre demek ki buradaki kelime bir sıfat. Tüm sıfatları bundan sonra böyle göreceksiniz. Yani bir şeyin sonunda olmak varsa o şey sıfattır. Sada ucuz olmak, pizzada pahalı olmak, capci dergi, sajon sözlük, pappıda meşgul olmak ve yeppıda güzel olmak. Şimdi burada sada ve pizzada'ya değinmek istiyorum. Bununla ilgili bir anım var. Onu da anlatayım. Ben bu iki kelimeyi e, Jenny diye bir kafe vardı benim kaldığım pansiyonun arkasında. İlk oraya gittim. O zaman da Korece kursta herhalde birinci veya ikinci ayım. E, kahve mi almıştım, ne almıştım hatırlamıyorum. E, ucuz ve pahalı demeyi bilmiyorum. Yani cheap dedim, İngilizcesini söylemiştim o zaman. E, ne demek diye. Sada demişti o zaman bana. Pahalı için expensive demiştim. İngilizcesinden de pizzada demişti. Ben bu iki kelime oradan hatırlarım. Ee, siz de unutursanız böyle Kore'de sorun. Yani kelime ezberi unutabilirsiniz. Kullanmazsanız kelimeleri yavaş yavaş unutuyorsunuz. Yazılışını da unutursunuz. Korece'de zaten yazılışını hatırlamak çok zor. Yani Koreliler bile hep yani sözlüğe bakar bir kelime yazarken acaba doğru mu yazdım diye. Hakikaten öyledir. Ben bile bazen birçok kelimeyi yazarken ya böyle mi yazılıyordu diye sözlüğe bakıyorum. Ee, bu normaldir. Alışıyorsunuz bir süre sonra, merak etmeyin. Çoğu Koreli zaten yanlış yazar. Neyse, bu ekranda gördüğünüz kelimelerden e, örnekler yapalım. İ sacani sada. Bakın hiç çekime uğratmadan mastar hali kullandım. Fakat biz bunu böyle kullanmayacağız. Ben sadece cümlenin mantığını anlayın diye şu anlık mastar hali kullanacağım. Daha sonra bunu değiştireceğiz. İ sacani sada. Ne demek? Bu sözlük ucuzdur. Kı çapçıka pizzada. O dergi pahalıdır. Ben elbette bu iki cümlede e, özne eki olan i, g yerine ın'ın konulaştırma ekini de ne yapabilirim? Kullanabilirdim. Cümlenin vurgusu değişirdi. Cümlenin konusu değişirdi. Ben burada eğer i sacani deseydim, pardon, ben burada i sacanın deseydim, konulaştırma eki getirseydim, bu sözlük benim de bildiğim bir sözlük. E, cümleyi kime söylüyorsam onun da bildiği bir sözlüktür. Değil mi yani? Bunu anlatmıştık daha önce. Yani genel herkesin bildiği bir sözlükten bahsediyorumdur. Ama ben burada iyi getirdim. Ya yeni bir bilgi veriyorum ya özel bir sözlükten bahsediyorum. Yani farklı bir şeyden bahsediyor olabilirim. Değil mi? <clears throat> Neyse, gördüğünüz gibi sıfatları doğrudan cümle sonunda kullanabiliyorum. Peki e, ben bu mastar hallerini olumsuz yapmak istersem ne yapacağım? Fiildekilerin birebir aynısı. Önüne an getiriyoruz arkadaşlar. Örnek yapalım. 오늘 안 바쁘다. Bakın birebir fiil gibi. Bugün meşgul değilim. Veya 지 않다 da getirebilirim. 오늘 바쁘지 않다. Korece'de sıfatların resmi formu şöyle oluyor arkadaşlar. Fiildekilerle birebir aynı. Bir sıfattan da mastar ekini kaldırdığımızda kalan kısma sıfatın kökü diyoruz. Sıfatın kökü sesli harf ile bitiyorsa nida gelecek. E, sessiz harfle bitiyorsa sımnida getireceğiz. Görelim. Yeppıda, bakın da'yı attım. Ne sesiyle bitiyor? I ile bitiyor. Hoş olmak, yeppıda, hoş olmak, güzel olmak anlamında kullanılır. Yeppın yoca deriz mesela. Duymuşsunuzdur yeppın yoca. Ee, Gangnam Style şarkısında geçiyor muydu bu kelime? Yeppın yoca diye geçmesi lazım. Tam hatırlayamadım ama yeppın yoca falan bir şeyler diyordu sanki. Tam şimdi hatırlayamadım. Neyse. Ee, ne dedik? Sıfatın kökü sesli harfle bitiyorsa o harfin altına B gelecek. Sonra da nida getireceksiniz arkadaşlar. Yeppım nida. Hoştur anlamına geldi. Hoştur ama banana. Kıda büyük olmak sıfatı. Da'yı attım. K gene bu da sesli bir harfle bitiyor. Altına B yazdım. Kımnida. Büyüktür anlamına geldi. Sıfatın kökü sessiz harf ile bitiyorsa sımnida getireceğiz. Fiildekilerin birebir aynı gördüğünüz gibi. Örnek cakta küçük olmak sıfatı. Da'yı attım. G sesiyle bitiyor. Caksımnida küçüktür. Ya da manta çok olmak. Bakın manta N'yi okudum. H harfinden sonra D geldiği için ikisini beraber T olarak okuyorum. Manta çok olmak. Da'yı attım. Hangi harfle bitiyor? N, H harfiyle bitiyor. Son ses H harfi. E, sessiz harf. Ne olacak? Sımnida gelecek. Man sımnida çoktur. Şimdi bu kurala uymayan düzensiz sıfatlar da var. Bunu en sonda göreceğiz arkadaşlar. Düzensiz fiilleri ve sıfatları en sonda göreceğiz. Ee, gene de bir tane örnek verelim. Mesela uzun olmak anlamına gelen kelimeyi ekranda görüyorsunuz. Kilda. Sıfatın resmi hali kimnida. L'yi kaldırdım, yerine B getirdim. Bu şekilde düzensiz yapılar da var. Kimnida uzun olmak demek arkadaşlar. Bunlara daha sonra değineceğiz. Korece'de sıfatlar samimi, resmi veya mastar halleriyle bir ismi nitelemek için bir ismin önünde kullanılmazlar. Yani ben küçük çanta, küçük çanta demek istersem İşte 작다 가방 veya 작습니다 가방 diyemem arkadaşlar. Ya da bunun işte 작아요 falan. Bunların hepsi hatalı. Bu şekilde kullanmıyoruz. Bunları daha sonra göreceğiz. Bir sıfatı ismin önünde kullanmanın yöntemi çünkü farklı. Şimdi örnek cümleler yapıp bu dersi bitirelim. Bir tane örnekle başlayalım. İ, o, şi. Ot kıyafet demek. Altında S var. S'den sonra i geldiği için S'yi ne diye okuyacağız? Şi diye okuyacağız. İ, o, şi. Bu kıyafet, bu giysi 예쁘지 않습니다. Bakın ne yaptım? Yapı, 예쁘지 않다 yapısında anta'yı 않습니다 haline getirdim. 이 옷이 예쁘지 않습니다. Bir tane daha yapalım. Soru haliyle yapalım. 이 식당은 bu restoranda 음식이 비쌉니까? Pahalı mı? Bu restoranda yemekler pahalı mı? Şimdi burada bir şey değinmek istiyorum. Ee, aklınıza şu gelecek. 이 식당은 bu restoran, tamam. ın geldi. Konulaştırma iki. Neden bu restoranda diye çevirdik? Yani bu restoran virgül yemekler pahalı mı diye çevirmek ee, çevirmemiz gerekmiyor muydu diyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi o şekilde çevirebiliriz. Evet ama cümlenin e, çevirisi biraz mantıksız oluyor. Bunu bir kalıp olarak öğrenmeniz daha iyi. Yani bir A var. Burada 식당 geldi yine. 이 식당 dedik. A konulaştırma eki ın'ın, ın veya nın. Sonra B, i veya ga gelecek. Ardından bir sıfat geliyor. Buradaki bir e, kural bu esasında. Bu bir gramer kuralı olarak bunu ezberleyebilirsiniz. Bu Japonca'da da bu şekilde, Korece'de de bu şekildedir. Yani A, A'dan bahsediyorum. A için B ne durumdadır diyorum. A'nın B'si hangi sıfattır gibi. Burada da işte bu restoranda yemekler pahalı mı? Eğer burada restoran değil de Ahmet Mehmet olsaydı Ahmet'in yemekleri pahalı mı diyecektim bu sefer de. Ama restoranın yemekleri diye de ben bunu çevirebilirdim. Ben burada 이 식당 음식 de diyebilirdim. Yani illa ın'dan getirmeme gerek yoktu. Fakat cümlenin konusu belli olsun. Restorandan bahsettim. Hani ona özellikle ona dair konuşmak istediğim için ben buraya ın konulaştırma ekini restoran kelimesinden sonra getirdim. Yani bunu bir kalıp olarak öğrenebilirsiniz. Gördüğünüz zaman şaşırmayın. Hem ın var hem i var. E niye burada d daha diye çevirdik biz bunu? Kafanız karışmasın. Bu bir kalıp. Gelelim günlük deyişlere. Bugünkü günlük deyişimiz 보고 싶다. E, 보다 biliyorsunuz görmek, bakmak, izlemek fiili. Bunun da kısmını atıyorsunuz. 고 싶다 getiriyorsunuz. Bu bir kalıp. İleride bunu göreceğiz. Yani burada biz 보고 싶다 diyerek seni görmek istiyorum demiş oluruz esasında. E seni Seni görmek istiyorum demek. Seni görmek istiyorum demek, seni özledim demek bir bakıma. Öyle değil mi? İşte 보고 싶다 bu şekilde aklınıza kalabilir. E, bunu ileride 싶다 yapısını, 고 싶다 yapısını inceleyeceğiz arkadaşlar. E, bu ders bitti. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Bu derste ne gördük? Bu derste bir e, sıfatın resmi halini gördük. Olumsuz halini gördük. Soru halini 비쌉니까'daki gibi dikkat edin. Ne yaptık? Normal bildiğimiz, bildiğimiz nikka'yı getirdik arkadaşlar. 비쌉니까 dedik. Bir şey yok burada yani. Bir zorluk yok. Fiilleri biliyorsanız zaten sıfatları anlamanız da son derece kolaydır. Evet. Böylece bu ders bitti. Sonraki derste görüşmek üzere.